Ve sonra da sıra öyle mi olmalıdır? Ben bazen hislerimin ve tedailerimin gemini serbest bırakıyorum. Ölçülere, kıstaslara riayet çerçevesi içinde baş ayak oluyor, ayak baş oluyor. Kitabı bir insicam halinde belki takdim edilemiyor. Ama zaten benim gibisinden fazlası beklenemez, beni mazur görün. İslam'ı anlatma bana düştüğünden dolayı Kur'an da beni bağışlasın. O benim efendime bağlıyordu. Yerine ağlamak mümkün olsaydı, o işin tekeffülü de olsaydı, sen dur da Hazreti Ebu Bekir gibi ben ağlayayım derdim. Hani sen ölme demişti o. Hepimiz ölelim. Anam babam, tatlı canım sana feda olsun ama sen dur. Çünkü senin durman her şeyin durması demek. Fakat onun gözyaşları önemliydi. Belki burada yere düşen her damla, orada cehennemden kabarıp üzerimize gelen kıvılcımların birisini nötrü edecekti. Nitekim yine Tenbihül Gafil'inde görmüştüm. Vüsuk derecesini bilmiyorum. Cehennemden kıvılcımlar ümmetin üzerine akın akın geldiği anda elinde bir şişe, şişe nasıldır? Şişe bir semboldür. Şişe misal alemine göre bir ifadedir. Elinde bir şişe, her yerde onun imdadına koşan Cibril beliriverir. Ve sorar Allah Resulü, bu nedir ya Cibril? Ümmetinin gözyaşları buyurur. Onlar o kıvılcımlara doğru saçılınca her şey toz duman olur gider. Bir his alemime gömüldüğüm zaman şöyle demiştim. Mevlana İkbal bir âli menzile çağrıldığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle mülaki olur. Ve Allah Resulü kendisinden bir hediye talebinde bulunur. Benim gibilerden sultana ne hediye gelebilir? Sana takdim edecek bir hediyem yok. Ama sana Trablusgarp'ta Haçlılara karşı dökülen şehit kanlarıyla geldim diyordu. Kıtmir diyordu ki, eğer muhal farz, benim gibilerin o türlü yerlere yükseltilmesi mümkün değil. Bu muhal farz aşılsaydı, ben ona takılıp kalmasaydım, öyle bir âli meclise çıksaydım, o da Kıtmir'ine bana ne getirdin deseydi, diyecektim ki, günahını ağlamış insanların gözyaşlarıyla geldim.
Zira ben değil, o iki şeyi Allah denk tutuyor. Aynen la temessuhumen nar, la temessuhumen nar. Aynen la temessuhumen nar. İki göz vardır ki cehennem görmez. Aynun beket min haşyetillah ve aynun bâtet tahrusu fî sebilillah. Bir göz ki Allah'tan korkar ağlar. Bir göz ki cephede düşman karşısında uyanık gözdür, nöbet tutar. Bu iki gözü Allah yan yana getirmiş. Nöbettarın gözü, mücahidin gözü, gazinin gözü ve günahlarını ağlayanın gözü. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün hayatını o hayatın değişik varyantlarında, değişik tezahürler, değişik tecelliler altında hep böyle değerlendirmiş. Yerinde hicran ve hasretle, yerinde ümitle zaten o hiç ümitsizliğe düşmemiştir. Yerinde sevinçle, bişaretle, yerinde ümmeti hakkında Cenab-ı Hakk'ın ataya ve behaya vaadinde bulunmasıyla hep ağlamakla geçirmiştir. Ayşe validemiz diyor ki kent defası, yanımda yatıyordu. Bana dedi ki, o efendilik, o kibarlığın timsali insan, o centilmenliğin timsali insan, o mübarek insan, o gönül insanı. Ya Ayşe yanındayım, müsaade ediyor musun Rabbime kalkıp ibadet edeyim? Yanımda bulunmanı her şeye tercih ederim ama Rabbinle arana girmek istemem. Ve derken izin aldı kalktı. Bir efendi insan düşünün ki Efendimiz hanımının yanında yatarken gece Rabbisine ibadete kalkmayı düşünüyor ve hanımından izin alıyor. Müsaade eder misin ya Ayşe? Rabbime ibadet edeyim. Kalktı, sabaha kadar ağladı, ağladı. İnne fî halkis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Öyle ağlıyordu ki sakalından şakır şakır yaşlar akıyordu. Neye ağlıyordu Allah Resulü? Ağlama yok demeyin bana. Ağlama yok diyen bir insan yok olmalı. Neye ağlıyordu Allah Resulü? Allah geçmiş ve gelecek günahlarını mağfiret etmedi mi? İyi ya, efela ekûnu abden şekûra. Ben de benim geçmişimi, geleceğimi bağışlamış. Geçmiş günahı da yoktu, geleceği de yoktu. Allah günaha giden yolları tıkamıştı. Geçit yok. Trafiğe kapamıştı. Bu bu demekti.
Pekala hakkımda benim böyle güzel bir takdirde, kaderi hasende bulunan Allah'a çok kulluk yapmayayım mı? Efela ekunu abden şekura. Ya şükreden bir kul olmayayım mı? Bu defa da ondan dolayı ağlayacak, ondan dolayı gözyaşlarını ceyhun edecektir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.